Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, çok sağ olun. Sohbete geçmeden sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Ben Fatih Direk, bin dokuz yüz seksen iki Almanya doğumluyum. iki bin sekizden beri Türkiye'de yaşıyorum ve yaklaşık iki bin ikiden beri bu sektördeyim. E, Motto Kimya olarak U V lak üretimine Mart ayı itibariyle başladık. E, evet, aynen öyle.
Üç ortak başarılı bir şekilde ilerliyorsunuz. Ortaklarımızı da bir tanıyabilir miyiz?
Tabii, ortaklarımızdan bir tanesi Beytullah Özdemir. Yaklaşık olarak yirmi sene boyunca M D F üretiminde Teverpan'da fabrika müdürü olarak çalıştı. Üçüncü ortağımız e, Akdeniz Makine, Oktay Akdeniz. Kendisi yaklaşık olarak on sekiz yirmi yıldan beri e, yine bizim sektörümüze makineler üretiyor.
Hı hı.
E, bizim en büyük avantajımız aslında bu ortaklık yapısından. Birimiz, ben kimya tarafından geliyorum. E, Beytullah Bey müşteri tarafından geliyor. Oktay Bey de makine tarafından geliyor. Böyle güzel bir ortaklık hedefledik.
İyi bir enerjiyle gücümüzü birleştirip yolumuza sağlam adımlarla devam ediyoruz anladığım kadarıyla.
Aynen, aynen, aynen. Düşüncemiz o yöndeydi.
Peki geçen bu kısa süreç bir özet yapacak olursanız memnuniyet ne doğrultuda şu anda?
Ee, şöyle söyleyeyim, biz Mart'ta kurulduk dediğimiz gibi. Ee, Mart'tan yaklaşık olarak Eylül-Ekim ayına kadar hazırlıkla geçti. İşte Ar Ge'lerimiz, ham madde seçimlerimiz, bunların tedariği, geliş süreci. Ee, yaklaşık olarak Eylül ortası, Ekim gibi ilk denemelerimize başlayabildik müşterilerimizle. Ee, bu denemelerin sonuçlarıyla yavaş yavaş iş satışa dönmeye başlıyor. Tabii bu bir süreç alıyor. Hedefimiz iki bin yirmi dörtte belirli e, tonajlara ulaşmak, ekibimizi genişletmek, Ar Ge tarafında ekibimizi güçlendirmek.
Evet. Şu andaki kapasiteniz ne doğrultuda?
E, bugün rahatlıkla ayda altmış yetmiş tonu rahatlıkla tek vardiyada üretebiliyoruz. E, ama bu işte vardiyaya geçeriz. İlave kapasite çok zor bir şey değil bizim sektörümüzde.
Evet.
E, çok rahat büyütebileceğimiz e, kapasitelere sahibiz.
Peki şimdi bu ham madde önemli. Kaliteli olması gerekiyor müşteri memnuniyeti açısından.
Kesinlikle.
Bunu nereden getiriyorsunuz? İçeriği nedir? Laboratuvardaki aşamadan sonra nasıl ulaştırıyorsunuz konuklara?
Şimdi e, ham maddeyi Avrupa'dan getiriyoruz. Genellikle Almanya'dan.
Hı hı.
E, bu ham maddeler petrol bazlı ham maddeler. Bunları ilk etapta bir seçerken tabii laboratuvarda Ar Ge çalışması yapıyoruz. Müşterinin isteklerine göre ürün geliştiriyoruz laboratuvarda.
Hı hı.
Ardından işte e, ham maddeler geldikten sonra üretimi gerçekleştirip teneke veya I B I S'te Büyük tanklarda diyelim.
Evet.
E, bunları müşteriye, müşteriyle anlaştığımız tarihte sevk ediyoruz.
Hazırlıyor.
Bu üç günde olabiliyor, on dört günde olabiliyor.
Evet. Bu termin ve sevk olayları nasıl ilerliyor? Anlaşmalara mı bağlı bunlar?
Bu tamamen müşteriyle birebir anlaşmaya bağlı. Ee, tabii biz yeni bir şirket olarak hızlı hareket etmek durumundayız. Ee, en büyük avantajımızın bu olması gerektiğini düşünüyoruz. O yüzden mümkün olduğu kadar hızlı hareket etmeye çalışıyoruz ama e, tabii bazı durumlarda müşteriler özellikle de örnek veriyorum yirmi gün sonra gönderin de diyebiliyor. Biz de ona ayak uydurmak zorundayız.
Peki, keyifli sohbetimizin sonunda sizi tercih eden birçok kurumsal marka var. Konuklarınıza, müşteri portföyünüze neler söylemek istersiniz?
Öncelikle bütün müşterilerimize kapılarını açtıkları için teşekkür ederiz. Ee, özellikle laboratuvarımızla kendilerine teknik hizmet vermeye devam edeceğiz. Kendilerine her zaman her zaman söylüyoruz zaten. E, laboratuvarımızda her türlü Ar-Ge çalışması için bekleriz. E, evet, ciddi bir yatırım yaptık.
İyi bir yatırım yapıyorsunuz sonuçta, değil mi? Laboratuvar da önemli sonuçta.
Ciddi bir yatırım yaptık. E, bunu gelen misafirlerimizden de açık açık duyuyoruz.
Güzel duyumlar, güzel yorumlar alıyorsunuz.
Evet, ciddi yorumlar alıyoruz. Bunu sadece müşterilerimizden de değil, tedarikçilerimizden de aynı şekilde. Yurt dışından gelen tedarikçiler de e, gıptayla bakıyorlar doğrusunu söylemek gerekirse.
Güzel. Evet.
O yüzden her zaman bekleriz. Burada birlikte yeni ürünler geliştirelim.
Evet.
Hem biz kendimizi geliştirelim, hem müşteriler kendilerini geliştirsinler.
Kurumsal büyümek.
Aynen öyle.
Peki, e, güzel yüzeylerde e, kullanılan bu ürün çalışmanızda, kalitenizle birlikte, marka isminizle, çalışanlarınızla bir Türkiye'ye kattığınız bu değerli hizmetten dolayı biz de sizi tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
İlerleyen zamanda markanızın sağlam adımlarında, kurumsal olarak büyümede görüşmek dileğiyle.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun, ağzınıza sağlık.
Görüşmek üzere.